Hepinize merhaba arkadaşlar. Hafsa'nın Kağıt Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar böyle boncuklarla alıyoruz ve sipariş hazırlıyoruz. Ben bunun sahtesini yaptım. Böyle arkadaşlar buradan kaşıkla alacağız. Buraya koyacağız ve her, her boncuğun burada kendine göre bir simgesi var yani. Mesela bu boncuk Sonny Angel. E bu boncuk çıkarsa buradan Sonny Angel'ı alıp kutumuza koyup sipariş hazırlayacağız. Bu arkadaşlar sahte sipariş olacak. Ben gerçeğini hazırlayamıyorum çünkü e, onu nasıl yapacağımızı bilmiyoruz ve daha o kadar büyük bir kanal olmadığımız için ben sahte hazırlayacağım. Burada gördüğünüz gibi bunlar arkadaşlar hediyeler olacak. Şunlar sadece süs olmak için koydum bunları. Burada eşyalarımız var çekmecelerimizin içinde. Burada eşyalarımız. Burada marka kalemimiz ve lavabomuz var. Buradan arkadaşlar kalemimi daldıracağım. Buradan bir boncuk alacağım. Buraya koyacağım ve boncukların simgelerine göre eşyaları kutumuza hazırlayacağız. Bu sahte sipariş olacak. İlk olarak Ravza'nın siparişini hazırlayacağım. Sonraki videolarımda da sizlerin yoruma yazdığınız siparişleri hazırlayacağım. Bu videoları arkadaşlar sık sık yüklemeyeceğim. Ee, videoları arkadaşlar dediğim gibi sık sık yüklemeyeceğim. Bir etkinliğe başladığımda ve etkinlik eğer uzun sürecekse böyle arada sırada yükleyeceğim. O zaman şimdi oyunumuza başlayalım. Ravza gelecek ve bir kaşık verecek. Ravza kaç kaşık istiyorsun? En fazla üç kaşık.
İki.
Tamam, iki kaşık. Şöyle rastgele daldırıyorum. Evet, şimdi bunu kenara alıyorum. Bakalım Ravza neler gelmiş. Bu arada arkadaşlar en büyük ödüllerimizden biri geldi.
Labubu.
Tamam, ilk olarak başlıyorum. Bu arkadaşlar labubu demek. Labubu var arkadaşlar. En miniğini ve en tuhaf renklisini seçtim labubu için. Çünkü bakın. Labubu. Bunu şimdi buraya koyuyorum ve labubumuz burada. Bunu arkadaşlar gerçekten göndermiyorum dediğim gibi. Bunu şimdi kutunun üstüne koyacağım çünkü bu kutuya <laughs> sığmıyor. Bakalım başka ne gelmiş şimdi. Ee, iki tane şöyle yıldız gelmiş. Bu kağıttan kızlar demek. Şimdi kağıttan kızlarımız burada arkadaşlar. Kağıttan kızlarımız bunlar. İki tane geldiği için hemen rastgele seçiyorum. Birincisi bu olsun. Klasik bir kız. İkincisi de ya da sen seç ikincisini de. Kesin bunu seçecek.
Evet.
<laughs> Tamam.
Hayır. Evet.
<laughs> Şimdi bunları kaldıralım ve kutumuzun içine koyalım. Bu bu kenarda dursun.
Bana gene bir özel çıkmış.
Evet. Bir özel mi çıkmış?
Evet, bunda.
Labubu kartı gelmiş arkadaşlar Ravza'ya. Ama bir şey gelmedi. O nasıl gelmedi ya? Ya sen bir kere daha sipariş hazırlayalım. Hemen labubu kartımız şurada.
Bu mu?
Evet, benim yaptığım labubu kart.
Ben de senin gerçek lavabo kartını sandım. Mavili.
Buraya koyalım. Ee, aa bu arada bir tane daha kız gelmiş. Ay şeklinde bir tane daha kız seç. Ama rastgele bir tanesini alıyorum. Şunu aldım.
Hayır. Bu.
Rastgele aldım.
Allah neyse.
Aşağı düştü. Neyse sonra alırız onu. Devam edelim. Şu altın olanlar ne demekti? Çok şu an unuttum her şeyi. Altın olanlar beş tane altın çıkmış. Tatlı resim.
Şuradan beş tane tatlış resimlerimiz var arkadaşlar. Şöyle çok tatlış. Hemen rastgele alıyorum. Birincisi şu kedi olsun. İkincisi şu penguen olsun. Üçüncüsü şu olsun. Dördüncüsü şöyle. Beşincisi böyle olsun. O da şu olsun. Evet.
Aynen. O çok tatlı.
Evet, onları da koyduk. Şimdi şu sarı olanlara bakalım. Dört tane sarı çıkmış. Kara kalem kız sticker. Bunları atalım. Dört tane kara kalem kız sticker'ımızı alalım. Bir, iki, üç, dört. Şöyle kara kalem kızlarımız var. Bunları da hemen yerine koyalım. Kutumuz biraz küçük olduğu için böyle ben sığmayacakmış gibi bir his var. Kalplere bakalım. Kalpler de yıldızlı toka demek. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de kırmızı ama siyah kalp gelmiş. Bunlar da yıldızlı toka demek. Bakın buraya simgesini yapıştırdım ki karıştırmayın diye. Ben yıldızlı toka rastgele alıyorum. Kaç tane gelmiş? yedi tane mi? iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Böyle farklı renklerde seçtim. Ben bunları da şöyle koyuyorum. Ee, şimdi geriye küçükler kaldı. İlk olarak morlara bakalım.
Mor burada.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane mor gelmiş. Bunlar Toca Boca karakteri diyor ama arkadaşlar ben bunları yanlışlıkla şuraya koymuşum. Toca Boca karakterlerini.
Ne? Bunun içinde ne var o zaman?
Onun için boş. Şöyle yeri burasıydı normalde ama ben oraya koymuşum. Boca karakteri çıkmış arkadaşlar. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi ve altıncısı. Yani buraya koyalım.
En güzel yeri.
Yeşillere bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane vardı. Bir yere düştü. dokuz, on tane. Bunlar da marka kalem.
Hmm.
Şurada. Ben rastgele alıyorum. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz.
On tane.
Ha, on tane. Ve on. On siparişimiz var.
Hı, tamam.
Bunu şöyle üstüne yatırıyorum. Evet, kutumuz bayağı doldu. Son olarak da griler kaldı. Griler de squishy demek. Bunu squishy dolabımdan alacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane de gri. Ben en küçükleri seçip geliyorum arkadaşlar. Squishy dolabıma gidip squishy seçelim. Ben arkadaşlar ilk olarak şunu alıyorum. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, Beşincisi. Ben beş tane oldu bile. Altıncısı. Yedincisi. Şimdi bakıyorum küçük var mı diye. Ah, sekizincisi. Dokuzuncusu.
Ben yeterli.
Ve onuncusu. Evet, en küçüklerini seçmeyi başardım. Şimdi gidip bunları sığdırmaya çalışalım. Arkadaşlar şimdi bunları dizelim. Şimdi bunu kapatmaya çalışacağım. Ve evet. Kapandı. İşte burada, burada çiçekler var. Ve evet, Ravza'nın bir kaşıklık siparişi. Ne kadar çok şey var, bir de lavaboyu unutmayalım. Şöyle. Ve Ravza'nın bir kaşıklık siparişini bu kutuya zor sığdırdık. Hemen içine tekrardan açayım bir. Gördüğünüz gibi bir kaşıklık siparişinde bir sürü şey kazandı. Ve şimdi bir kere daha yapalım. Bu arada özür dilerim, bir kaşık dedim. İki kaşıklık siparişiydi bu. Ve Labubu da kazandı. Ama arkadaşlar çok güzel bir şey kazanamadı. Hem de onlar üç tane boncuk vardı. Boncuklar da şu gülen suratta. Bunlar iki tane daha vardı ve bu neydi biliyor musunuz? Sonny Angel'dı. Hem de içinde de vardı. Ama Ravza bunlar kazanamadı. O yüzden bir, bir tur daha yapalım. Bakalım Ravza bu turda kazanabilecek mi?
Ama bu sefer sen ol.
Sonra ben bir sipariş vereyim.
Evet.
Tamam. O zaman biz bunları yerleştirip gelelim. Arkadaşlar Ravza'ya hediye koymayı unuttuk. Neyse artık sonra göndeririz şu parfümü. <laughs> Ee, <laughs> şimdi arkadaşlar Ravza kaşıkla koyacak. Benim yani koyacak. Ben seçeceğim. Ravza diyeceğim. Onu verir misin, onu verir misin? Ben de buraya düzenleyeceğim arkadaşlar. Şimdi Ravza koy bakalım. Ben <laughs> ben üç kaşık istiyorum.
Üç kaşık mı?
Hadi iki, iki kaşık tamam. Üç kaşık biraz fazla oldu. Çok dolu koyma çünkü sığmıyor.
Bir.
Az koy onu. Az koy. Az koy.
İki.
Ve bana arkadaşlar büyük ödüllerden geldi ama sadece bir tane büyük ödül geldi. Labubu burada. Evet ya, bana sadece bir tane bir şey geldi.
Şimdi bakalım. İlk önce büyük ödülünü koyalım.
Dur. İlk önce büyük ödülüm bu arkadaşlar.
Bu mu?
Sonny Angel.
Hemen alalım alttan.
Al bakalım alttan. Bir tane bu arada. Bir tane gelmiş Gülen Surat. Hepsi aynı ya.
Biraz açıp.
Gülen Surat, Gülen Surat olsun yeter. Rengi fark etmiyor. Bu da Sonny Angel. Ben en güzel hediye kazandım. Bence Labubu'dan bile daha güzel.
Bakalım başka.
Başka ne gelmiş? İki tane, dört tane ay gelmiş.
Ay hangisi? Ay bakalım.
Ay. Burada. Ay bul bakayım. Ne diyor? Kağıttan kızlar.
Bir,
Bir.
iki, üç, dört.
İki, üç. Bir tane. Bir tane, bir tane. Tamam. Ee, başka ne gelmiş? Hemen şöyle üç tane sarı gelmiş. Sarı harf. Bu ne? Ee, kara kalem sticker.
Hemen alttan.
Alalım oradan üç tane. Farklı farklı. Şöyle bir kapalı kız. Bunu koymamıştım Ravza'ya. Diğerlerini zaten göstermiştim. Öyle üç tane.
Ee, bir şey diyeceğim. Nasıl sana bu gelmiş miydi? Hı. Bu demek arkadaşlar bu ikinci de gelmedi bundan. Wednesday ve Edith karakterleri. Ee, bana tam iki, üç, dört, beş, altı tane e, yıldızlı toka. E o zaman altı tane yıldızlı toka verir misin?
Tamam.
Tamam.
Nerede?
Şurada bak kalp. Altı tane ver oradan.
Bir, iki, üç, dört, beş ve altı.
Koy onları. Evet, yıldız tokaları kenara koydum. Ee, beş tane şöyle simli altın gelmiş. Tatlı resim. Beş tane tatlış resim.
Hmm, Şurada hepsini alalım.
Üç. Bir tane daha ver.
Ee, şunu hiç vermemiştik.
Ver.
Şöyle geri kalanları da geri koyalım. Hı?
Ee, böyle altın. Dört tane squishy. Bir tane squishy.
Squish hemen. Anne terliğimi getirdim. Şimdi yeşiller.
Hmm, morlar. Toca Boca karakteri.
Marka kalem diyor.
Toca Boca karakteri.
Hayır. Ha.
Toca Boca karakteri burada. Hemen alıyorum buradan dört tane. Bir tane daha ver.
Al sana en kötü. Ona kötü vermek ne demekmiş?
Ya.
Bana bundan ver.
Ve burada kaç tane var? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de e, marka kalem.
Yeşil marka kalem.
Yedi tane.
Üç.
Üç, dört tane daha ver.
Ne? Alalım.
Arkadaşlar bana da bu renkler geldi. Biraz kötü renkler geldi. Ve hediye koyalım.
Ya tek siyahdan.
Hediye arkadaşlar kendime bunu koyacağım.
Ay ben seçim.
Ben seçeceğim.
Sen müşterisin.
Ben müşteriyim, ben hazırladım.
Sen ben.
Bana da bu gelmedi ama bana Sonny Angel geldi. Evet arkadaşlar bana büyük ödüllerden sadece bir tane geldi. Sonny Angel, Ravza'ya iki tane büyük ödül geldi. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, yorum. Bay bay.